İyi akşamlar diliyorum. Bu maçın iki farklı kısmı var. Bir 11'e 11 oynanan kısım ki bu kısımda Fenerbahçe takımı gol atmaya daha yakın olan taraftı.
Este jogo tem duas partes distintas. Primeiro 11 contra 11,
İlk 45 dakikada kalesinde tehlike gören takım Trabzonspor'du.
parte mais perto de fazer gol sofreu.
Bir tane Joshua King'le bir tane de Ferdi'nin bireysel oyunuyla yapmış olduğu, girmiş olduğu pozisyonlar vardı.
Os 45 minutos,
Ama görmüş olduğumuz kırmızı kart sonrası işler bizim için zorlaştı ki kırmızı kart gördükten çok kısa bir süre sonra gol yedik.
situações de perigo nas duas balizas
Henüz 10 kişi oynamak için gerekli ayarlamaları, düzenlemeleri yapamadan gol yedik.
o Joshua King a jogada individual.
İkinci golü yediğimizde zaten takım tam total bir risk almıştı.
Ferro.
Gustavo ileride forvet gibi oynuyordu.
E a partir da expulsão
Ama bizim için önemli olan nokta ligde son 3 maçta 3 kırmızı kart gördük. Ve şu da bir gerçek ki bu sene aldığımız bütün mağlubiyetler bir kişi eksikken.
logo tem a ver com as duas coisas, tem a ver com os árbitros, tem a ver com o Crespo, mas jogos com a expulsão do Batshuayi e do João Pedro, duas expulsões fáceis em qualquer circunstância os jogadores não são expulsos.
Aslında bu durum ikisiyle de alakalı. Zaman zaman oyuncularımızla, zaman zaman hakemlerle. Tabii hakem konusunda bugün Crespo'nun görmüş olduğu kartta hakemle ilgili bir şey diyemem. Ama diğer iki kırmızı kartta Batshuayi'nin görmüş olduğu ve Joao Pedro'nun görmüş olduğu kırmızı kartlarda biraz kolay atıldıklarını düşünüyorum ama bugün için bu durum geçerli değil.
Hoje não.
Bunu kendi aramızda çok konuştuk.
Hoje foi o jogador que capaz que se pôs a jeito.
Özellikle İsmail'in Şampiyonlar Ligi elemesinde görmüş olduğu kırmızı karttan itibaren bu konuyu aramızda konuştuk. Fakat hala kontrol edemediğimiz bir durum bu.
Já falámos várias vezes sobre este tema.
Bazen oyuncuların duygusal dengesini kaybetmesinden dolayı kaynaklanabiliyor bu kırmızı kartlar.
Desde a primeira expulsão que nós falamos entre
Bazen de hakemler Fenerbahçe oyuncularına kırmızı kartı kolay gösterebiliyorlar.
mas a primeira expulsão que foi do Ismael, do jogo da Champions, nós temos notado várias vezes.
Şüpheli pozisyonlarda hemen kırmızı karta başvurabiliyorlar. Kırmızı kartların daha net, daha kesin pozisyonlarda verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
É verdade que tem controlar. Tem umas vezes que o jogador não consegue emocionalmente equilibrar-se, quantas vezes os árbitros é uma expulsão fácil do jogador que faz
Ama bu durum teknik veya taktik bir durum değil. Belirtmiş olduğum gibi zaman zaman oyuncuların duygusal dengelerini koruyabilmeleriyle alakalı, baskı altında oynayabilmeleriyle alakalı. Bugün bir maç kaybettik.
em qualquer gesto, seja do jogador, na dúvida, não há que colocar, na dúvida é expulsão.
Bu haftaki maçlar tamamlandığında liderliği kaybedecek miyiz bilmiyoruz. Ama en önemlisi sezon bittiğinde birinci sırada olmak. Fenerbahçe bu sezon ligin çoğu haftasında liderdi ve bunu hakkıyla yaptı, oynamış olduğu güçlü oyunla yaptı.
Importa aqui relatório do jogo, Fenerbahçe, há várias jornadas que é em primeiro lugar, como é habitual, pela qualidade do futebol que tem apresentado.
Tekrarlıyorum, bu sezon almış olduğumuz bütün mağlubiyetler bir kişi eksik tamamladığımız maçlar ki görmüş olduğumuz bu kırmızı kartların bazıları şüpheli diyebileceğimiz pozisyonlar.
Volto a dizer, as derrotas têm sempre
Şüpheli gözüken pozisyonlarda hakemler hemen Fenerbahçe oyuncularını kırmızı kart gösterebiliyor.
algumas com muita dúvida das decisões do árbitro,
Ama bizim daha iyi olmamız lazım, daha güçlü olmamız lazım. Gerekirse 11'e 10 oynamaya da hazırlıklı olmamız lazım.
na dúvida o árbitro é sempre o jogador.
Bu sezon kırmızı kart gördüğümüz 5. maç ama başka yolu da yok bunun.
Portanto, temos que ser mais fortes, temos que nos preparar para jogar mais vezes 10 contra 11.
Bugün iyi bir takıma karşı oynadık. Trabzonspor güçlü bir takım, son şampiyon. Bugün de çok güzel bir atmosfer vardı. Trabzonspor taraftarı takımlarının galip gelmesinde yardımcı oldular takımlarına.
Já vai no quinto jogo desde o início fica a jogar com 10 jogadores.
İki büyük takımın karşılaşmasına layık bir taraftar desteği vardı. Trabzonspor belirtmiş olduğum gibi güçlü bir takım, son şampiyon.
Final a definir,
Ama yineliyorum, bu hafta bittiğinde henüz ligdeki pozisyonumuzu kaybedecek miyiz bilmiyoruz.
É importante, apesar da derrota de hoje, a equipa teve aqui um rival, boa equipa, Trabzonspor tem uma boa equipa,
Galatasaray nasıl bir sonuç alacak yarın bilmiyoruz. Trabzonspor'da bugün aldığı galibiyetle ligde iddialı olduğunu gösterdi. Çekişmeli bir lig. Daha çok hafta var.
um ambiente muito bonito do estádio, os adeptos do Trabzonspor muito, muito fortes a ajudar a equipa.
Her takım muhakkak puan kaybedecektir. Bizim de kaybedeceğimiz puanlar olacaktır. Bu çok çekişmeli ve dengeli bir lig. Daha önce de belirtmiştim.
Acho normal
Eğer üst seviye bir takım olmak istiyorsanız hem kendi liginizde hem de Şampiyonlar Ligi veya Avrupa Ligi gibi arenalarda mücadele etmeyi bilmelisiniz ki bu durum Fenerbahçe için geçerli.
a oportunidade mas sempre próprio nas ligas europeia da Champions.
Avrupa Ligi'nde son 16'dayız. Ligde de şampiyonluk için savaşıyoruz. Bugünkü almış olduğumuz mağlubiyet bizi mental anlamda etkilemeyecek, bizim gücümüzü etkilemeyecek.
É o que acontece nesta equipa estamos a tentar defender a Liga Europa. Está a disputar
Bugün sadece 3 puan kaybettik.
o primeiro lugar do Campeonato Turco.
Liglerde bu tarz durumlar olabiliyorlar ama siz şampiyon olmak istiyorsanız yaşadığınız zorlukların da üstesinden gelmeyi bilmeniz gerekir ki salı günü biz bunu deneyeceğiz.
Vamos querer continuar a disputar o primeiro lugar.
Salı günü bugün kaybetmiş olduğumuz maçı telafi etmeye çalışacağız.
Jogamos nos jogamos da frente, portanto não é
Bir galibiyet almaya çalışacağız. Bu sene ligde 3, 4 hatta 5-6 takım sonuna kadar şampiyonluğu kovalayabilir.
a derrota de hoje que vai mudar o cenário
Fenerbahçe de bu takımların arasında ne onlardan daha iyi ne onlardan daha kötü.
da qualidade do jogador.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkür, obrigado. Isto é teu.